Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır diyor. Bak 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 bak. Ve lekad zerenne li cehenneme kesiren minel cinni vel insi. Ne diyor? Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Ya böyle Allah olur mu? Yarattıkları cinleri ve insanları cehennem için yaratacak, onları yaktıktan sonra da geçip karşısında seyredecek. Böyle zalim Allah olur mu? Onların kalpleri vardır, onlarla kavramazlar, gözleri vardır, onlarla görmezler, kulakları vardır, onlarla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir, hatta gidişe daha şaşkındır. İşte asıl gafiller de onlardır diyor. Burada da bu sefer hem bu şekilde insanı, cinleri ve insanları cehennem için yaratıyor, hem de onları kendi halinde işte onlar diyor şöyledir, böyledir, gafillerdir diyor. Halbuki andolsun biz cehennemi, burada andolsun biz cinler ve insanları değil, dikkat edin, andolsun biz cehennemi cinler ve insanların birçoğu için yarattık. Cehennemi yarattığı insanların ve cinlerin birçoğu için. Niye? Bu dünya ahiretin benzeri ve gölgesi. Burada şimdi insan suç işlediği zaman nereye gidecek? Hakimin karşısına çıkacak. Hakim de bunu ne yapacak? Cezası karşılığında hapishaneye gönderecek. Şimdi burada hapishane cehennem olsun. Hakim de Allah-u Teala olsun. E kişi suç işlemiş. Hakimin karşısına çıkmış. Hakim de bunu efendim hapishaneye göndermiş. Şimdi bunu hakim mi gönderdi? Yoksa suç işleyen kişi kendi kendini mi hapse gönderdi? E Allah-u Teala da eleysallahu bi ahkemil hakiminse, Allah'ın ayetlerinin dışında yaşarsan, onun emrinin dışına çıkarsan, sen mi istedin cezayı yoksa Allah mı sana kendi isteğiyle ceza verdi? Yani ayetler tamamen ters açılmış burada. Allah muhafaza. Halbuki andolsun biz cehennemi cinler ve insanlardan birçoğu için yarattık. E, devletlerde öyle değil mi? Hapishaneler yapmışlar. Devlette suç işleyenleri hapishaneye atacaklar. Hapishane hepimiz için yapıldı. Onların kalpleri vardır, onlar kavramazlar. Gözleri vardır, onlarla görmezler. Kulakları vardır, onlarla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir. Hatta gidişçe daha da sapıktırlar. İşte asıl gafiller de onlardır. Şimdi körler var, körler. Bakın, körler var. Bu körler kim? Allah-u Teala Allah-u Teala mecazi manasında söylüyor bu körleri. Dünyada kör olanlar var, kör. Hakkı görüp de görmek istemeyenler, hakkı duyup da işitmek istemeyenler ve kalplerini Allah'a mühürlettirenler. Bunlar hakiki körler. Yoksa abraç olarak yani anadan doğma körler. Onlar kör değil, öyleleri var ki keşfe açık. Onlar görmeyi de istemezler. Dünyada görmeyi de istemezler.
Kör bunlar değil. O anadan doğma körler kör değil. Hakkı görüp de hakka istinad etmeyen, hakkı inkar eden, kulaklarıyla efendim hakkı işitmek istemeyen kişiler. Bak Bakara suresinin yüz yetmiş birinci ayeti kerimesinde ne diyor? Hakka çağıran kimseyi inkar edenin hali, hayvanlara haykıran çobanın hali gibidir diyor. Hayvanlara haykıran çobanın hali gibidir. Çobanın sözünü anlamazlar. Bak, çobanın sözünü anlamazlar. Ancak bağırıp çağrısını işitirler. Bu durumda onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. İşitip anlamazlar. Evet. Ayrıyetten İsra suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesinde bak ne diyor? yetmiş ikinci ayeti kerimesinde. Bu dünyada kör olan kimse ahirette de kördür. Üstelik iyice yolunu şaşırmıştır. Yoksa Allah-u Teala bu dünyada anadan doğma körleri kastetmiyor. Mecazi manada kör. Bu dünyada kör olan, yani hakka gelmeyen, Allah'ı inkar eden, gayrimüslim olarak ahirete intikal eden insanlar da ahirette kördür diyor. Ve onların kaderlerinde e, bu şekilde inkarcı olarak yazıldığı için, inkar ettikleri için ahiret aleminde de kendi hayalindeki Rabbi bekleyecek. Cehennemde azap görmesine rağmen kendisini cehenneme atan Allahu Teala'yı Allah olarak tanımadığı için ondan intikam alacak. Cehennemde yandıkça da Allah'a kini artıyor. İşte bu dünyada kör olan, Allah'ı Rab olarak, yaratıcı olarak bilmeyen, bilemeyen, hakkı görüp de hakka efendim vasıl olamayan insanlar ahiret aleminde de ebedi cehennem hayatında da kördürler. Evet. Evet. Açtı. Demek ki İsra suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesinde ne diyor? İsra suresi efendim, eğer sen e, bir dünyada, bu dünyada kör olan kimse ahirette de kördür. Niye kördür? Dünyada hakkı görmesine rağmen onu görüp de inanmayan, inkar eden insan ahirette intikal ettiği zaman o da o körlüğe devam edecek. Ve kaderi de öyle olduğu için bir daha o kaderini de kimse değiştiremeyeceğine göre bunlar yapmış oldukları isyanlarıyla beraber ebedi cehennem yurdunu kendilerine yatak edinmiş olacak. Efendim, Neml suresinin altmış altıncı ayeti kerimesinde bak ne diyor. Andolsun ki bu tehdit bize yapıldığı gibi daha önce atalarımıza da yapılmıştır. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir diyor. Efendim, Hakkı anlatmalarına rağmen, hakkı anlatmamıza rağmen, Allah-u Teala ayetleriyle hakkı ispatlamasına rağmen hala bu eskilerin masallarıdır deyip efendim kim gitmiş de gelmiş diyor. Kimse gidip de gelmeyecek. Niye gelmeyecek? Çünkü biz lahut aleminde Allah-u Teala ile ahitleştik. Buraya, dünyaya kendi kaderimizi yaşamaya geldik. Bu kaderimiz bizim burada aynı şekilde bir filme, burada videoya alındığı gibi videoya kaydediliyor. Eğer kaderimiz karakterler halinde bize bu şekilde yazılmışsa, biz bunu dünyada oynamışsak kaderimizin arzu ve isteğimize göre kendi videomuzu kendimiz çizdirmişsek ya, e, yaptırmışsak, biz bir defa değil bin defa da dünyaya gelsek aynı şekilde aynı yaşantımızı yapar gideriz. Bu durumda onun için dünyaya bir daha gelmek yoktur. Ayet-i kerimede de Allah-u Teala biz sizi dünyaya bir kez değil birkaç kez daha göndersek aynı işi işlersiniz diyor. Evet. Onun için gözümüzü açalım, körlükten kurtulalım, aklımızı kullanalım, alemleri yaratana dönelim. Bu alemler boş değil. Yaratan bu kadar rahmetiyle efendim en mükemmel alemler üzerine insanı yaratmasına rağmen, her türlü rızkı ona ayaklarının altına sunmasına rağmen ve bütün rızkını bir ömür boyu onu fenalıklardan, her türlü kötülüklerden kaderi içerisinin dışında korumasına rağmen insan öyle bir nankör insan ki yiyor içiyor, Allah'ın verdiğini yiyor, zevkle, zevkle, sefa içerisinde dünyada geziyor, Allah dendiği zaman Allah'tan kaçıyor. Bu insanın vicdanı var mı? Bu insan vicdan ehli mi? Şimdi bu insan aydın mı? Benim indimde aydın kimdir biliyor musun? Aydın, medeniyet deyip de o tek dişi kalmış canavar olarak Allah'ı inkar edip kendi aklına göre aydınlık, karanlıkta yaşayıp da aydınlık arayan insanlar değil. Benim indimde aydın insan, Allah'ı bilip Allah'ın ayetleriyle hükümlü olan insan aydındır. Çünkü o ayetlerde insanlık var. O ayetlerde huzur var. O ayetlerde kardeşlik var. O ayetlerde nankörlük yok. O ayetlerde Allah'a teslimiyet var. O ayette insanlık var, insanlık. Evet. Onun için Kafirin aydınlığına aydın diyemezsin. Onlar kendi kafalarına göre aydınlık yaşayan insanlar. Halbuki Allah-u Teala onlara kökende Allah'ı inkar ettikleri için yalancı kafirler diyor. Her söyledikleri de yalan. Birbirlerine de devamlı yalan söylerler.